Turan Birliği yani Türk Birliği, Türkçe konuşan veya Türk soylarından gelen toplulukların birleşmesini, birlikte hareket etmesini ve ortak kararlar almasını tanımlayan bir kavram olarak biliniyor. Milliyetçilik düşüncesi Türk Birliği'nin ana fikirlerinden birisi olmuştu. Osmanlı içerisinde de bu düşüncelere bir hayli önem görmeye başlamış ve hatta devlet adamlarından yüksek sesle çıkmaya başlamıştı. Aslen tarihe bakıldığı zaman bu fikir Göktürkler zamanından beri ortaya atılan fakat benimsenememiş bir fikir olarak kalıyordu. Bu düşüncelerin Fransız İhtilali'nden sonra çoğalmasıyla birlikte yıllar içinde süregelen bastırılmış Türk Birliği düşüncesi de arşa çıkmaya başlamıştı. Kazakistan bu yolda ilk adımı atmış ve Türk devletlerinin ortak akademik bir çatı altında buluşmasını sağlayan Uluslararası Türk Akademisi'nin kurucu devleti olmuştur. Turan Birliği çatısı altında birçok üniversite, kütüphane, bilim merkezleri ve özel dernekler kurulmuştu. Turan Birliği'nin kurulması hem Türk tarihi hem de dünya tarihi için bir dönüm noktası olacaktır. Bu videoda Turan Birliği'nin siyasi bir ülke değil, Avrupa Birliği, Şangay Birliği gibi üçüncü bir kutup oluşturan bir birlik olarak oluşturacağız. 1991'de Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından sonra Sovyet ülkeleri birer birer bağımsızlığını ilan etmişti. Bunların içerisinde 5 adet Türk ülkesi de bulunmaktaydı. Türk ülkeleri arasında Turan İşbirliği Örgütü kurulmuş olurdu. Kurulan örgüt aynen Avrupa Birliği gibi çalışacaktır. Ortak para politikası, ülkeler arası ticarette gümrük vergisinin kaldırılması, her devletin vatandaşlarının bir yandan da Turan vatandaşı olması, vatandaşların ülkeler arası vizesiz gidip çalışmasına, hatta yaşamasına izin verecek bir kanun hazırlanırdı. Ortak para birimi Turan lirası olarak belirlenirdi ve ülkelere dağıtmak için Merkez Bankası Türkiye ve Azerbaycan'da açılırdı. Ülkeler arası ticaret ham madde alışverişi ile birlikte ülkeler hızlıca gelişir, dünyada sözü geçen büyük devletler olma yolunda ilerlerdi. Öncelikle bu örgütün artılarını konuşalım. Türklerin böyle bir birlik içerisinde birleşmesi, daha önce söylediğim gibi ekonomik olarak tüm devletleri oldukça olumlu şekilde etkileyecektir. Siyasi arenada bu ülkeler güçlenir, yeraltı zenginliklerinden dolayı hem doğuda hem de batıda önemli kozlar elde ederiz. Ülkeler arası doğalgaz ve petrol anlaşmaları sayesinde ülkeler ucuza yakıt tüketecektir. Doğu Türkistan'daki Türklere yapılan işkencelere dur diyebilecek bir siyasi güce sahip olabileceğiz. Belki Uygur Türkleri bağımsızlığına kavuşamaz ama buradaki Türklerin yaşadıklarını gözlemleyebilmek, bir temsilci atayabilmek, buradaki insanlık dışı faaliyetleri sonlandırabilecektir. Tabi bu videoyu tıklarken Turan'ın bir örgüt değil, devlet olarak kurulmasını umarak açtınız. Peki Turan bir örgüt yerine devlete dönüştürürsek neler olur? Öncelikle Turan devletine birleşecek 7 ülke olduğunu bilmeliyiz. Bunlar Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Turan Birliği'nin kurulmasıyla birlikte 200 milyon civarında bir nüfusa sahip olurduk. Para birimimiz Türk lirası olarak kalırdı. Turan Birliği'nin kurulmasıyla gayri safi yurt içi hasılası yaklaşık 1 milyar dolar civarında olurdu. Askeri güç konusuna gelirsek bu konuda oldukça güçlü olacağız. Yeraltı kaynakları olarak çok zengin bir ülke oluruz. Kazakistan ve Azerbaycan'da bulunan petrol ve doğalgaz yatakları sayesinde Yakıtı çok ucuza kullanabiliriz. Türk devletlerinin birlikte ekonomik anlamda yücelmesini ve ortak siyasi kararlar almasını sağlayan bir birliğin var olması Turan Birliği adına önemli bir yapı taşı haline geliyor.
Vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan. Vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Türklere Turan.